Esselamu Aleyküm takipçilerim ve meslektaşlarım. Bu videoda Vegas klima kumandasını nasıl kullanacağını anlatacağım. Bu klimanın on-off yani açma kapama düğmesidir ve yardımıyla klimayı açıp kapatabiliriz. Klimanın modlarını değiştirmek için mod düğmesini kullanıyoruz. Bu klimada mod düğmesiyle soğutma, kurutma, fan, ısıtma, otomatik olmak üzere 5 mod ayarlamak mümkündür. Soğutma modu daha sık kullanıldığı için öncelikle bu modun nasıl kullanacağını açıklayacağız. Mod düğmesine basıyoruz ve ekranda bir kar tanesi belirdiğinde klima soğutma moduna geçiyor. Bu modda klima sıcaklığını 22 ile 24 dereceye ayarlıyoruz. Elektrik tasarrufu yapmak istiyorsanız sıcaklığı 24 derecenin üzerine ayarlayın. Sıcaklığı 22 derecenin altına ayarlamak hastalanmamıza neden olacağı için önerilmez. Klimanın fan hızını değiştirmek için fan düğmesini kullanıyoruz. Bu klimanın fanının 4 hızı var. Düşük, orta, yüksek ve otomatik. Ekranda bu hareketin görünmesi klimanın otomatik fan hızı moduna geçtiği anlamına gelir. Yatak odasında fan sesi sizi rahatsız ediyorsa düşük bir fan hızı seçebilirsiniz. Hız arttıkça klimanın soğutma gücü de artar. Mod düğmesine tekrar basıyoruz ve ekranda su damlaları simgesi görüyoruz. Bu klimanın kurutma modudur ve evdeki nemi azaltmak için tasarlanmıştır. Mod düğmesine tekrar basıyoruz ve fan moduna geçiyoruz. Bu modda klima normal bir vantilatör gibi çalışır. Şimdi mod düğmesine tekrar basarak ısıtma moduna geçiyoruz. Ekranda bir güneş sembolü belirir. Isıtma modunda klima sıcaklığını 26 derecenin üzerine ayarlıyoruz. Isıtma modunda klimanın fan hızını otomatik fan hızı moduna ayarlamak klimanın daha verimli çalışmasını sağlar. Çünkü bu durumda fan hızı mikro işlemci tarafından yoğuşma sıcaklığına göre seçilecektir. Klimanın dış ünitesi ancak sıcaklık 0 dereceye yaklaştığında karla kaplanacaktır. Otomatik fan hızı moduna geçmek için fan düğmesini bir kez basın ve bu hareketlilik göründüğünde fan bu moda geçmiş olacaktır. Şimdi tekrar mod düğmesine basıyoruz ve otomatik moda geçiyoruz. Otomatik modda klima sıcaklığı ayarlanan seviyede tutmaya çalışır. Örneğin sıcaklığı 24 dereceye ayarlamışsa Oda sıcaklığı bu göstergeden düşükse klima ısıtma modunda, yüksekse soğutma modunda çalışır. Soğutma moduna dönmek için tekrar mod düğmesine basıyoruz. Şimdi uzaktan kumandadaki diğer düğmelerin nasıl kullanacağını açıklayacağız. Bu klimanın iki swing yani iki salınım düğmesi vardır. Bu salınım düğmesi dikey perdeleri sola sağa hareket ettirmek, bu salınım düğmesi ise yatay perdeleri yukarı ve aşağı hareket ettirme veya herhangi bir konumda durdurmak içindir. Bazen hava çok sıcak olduğunda evimizi hızlı bir şekilde soğutmak için turbo düğmesini kullanabiliriz. Klima bu moda alındığında 15 dakika boyunca en yüksek fan hızına çalışır ve bu sürenin sonunda önceki fan moduna geri döner. Display düğmesi klimanın ekran ışığını açıp kapamamızı sağlar. I feel yani hissediyorum düğmesine basıldığında ekranda bu simge belirir. Bu modda klima uzaktan kumanda yardımıyla sıcaklığı ölçer. Bu moddan çıkmak için aynı düğmeye tekrar basıyoruz. Sessiz yani mute düğmesine basıldığında bu simgeyi görüyoruz ve bu modda klimanın sesi en aza indirilir. Health yani sağlık butonuna basıldığında ekranda bu simgeyi görüyoruz. Klimada iyonizer varsa bu butona basıldığında aktif hale geliyor. Bu moddan çıkmak için aynı bu butona tekrar basmamız gerekiyor. Bazen kullanıcılar uyurken klima sıcaklığını 21, 22 veya daha düşük bir değere ayarlıyor. Bu sıcaklıktaki bir odada uyumak soğuk algınlığına neden olabilir. Bu sorundan kurtulmak için uyku butonuna yani sleep butonuna basmamız önerilir. Bu butona basıldığında ekranda hilal simgesi belirir. Uyku modunda klima 2 saat sonra klima sıcaklığını 1 derece artıracaktır. Birkaç saat sonra tekrar 1 derece artıracaktır. Bu moddan çıkmak için aynı tuşa basmamız gerekiyor. Eco butonuna basıldığında klima elektrik tasarrufu yaparak çalışır. Her kullanıcının favori bir modu vardır. iSet tuşu bu modu kaydetmek için kullanılır. Favori modunu ayarladıktan sonra bu tuşuna basılır ve o mod klimanın hafızasına kaydedilir. Örneğin 23 derece, fan hızı yüksek. Bu düğmeye basıyoruz ve klimanın hafızasına kaydedilir. Parametreler bizden sonra değiştirilirse şimdi şöyle iSet tuşuna basmamız yeterli olacaktır.
Bu moddan çıkmak için aynı düğmeye tekrar basıyoruz. Şimdi klimanın zamanlayıcı modunu açıklayacağız. Bu klimanın iki zamanlayıcı modu vardır. Zamanlayıcı açık, zamanlayıcı kapalı. Yani timer on, timer off. Timer on yani zamanlayıcı açık, klimanın açılmasını programlamak için, timer off yani zamanlayıcı kapalı ise klimanın kapanmasını programlamak için kullanılır. Örneğin sabah 8'de evden çıktığımızda klimayı kapatıp 10 saat sonra açılmasını istiyoruz. Bunun için zamanlayıcı tuşuna iki kez basıyoruz ve sıcaklık tuşları yardımıyla timerimizi 10 saate ayarlıyoruz ve onaylamak için timer düğmesine basıyoruz. Klimamız 10 saat sonra açılacak ve eve gelene kadar evimizi soğutacaktır. Zamanlayıcı açık timer on modundan çıkmak için açma kapama düğmesine basıyoruz. Veya klimanın çalışırken 7 saat sonra kapanmasını istiyorsak zamanlayıcı düğmesine bir kez basıp ayarı onaylamak için zamanlayıcı düğmesine tekrar basıyoruz. Şöyle. Klimamız 7 saat çalıştıktan sonra kapanacaktır. Bu moddan çıkmak için on off yani açma kapama düğmesine basmamız yeterli. Bizi sonuna kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm.